Of. Hüzün el veriyor ve gözlerim fazla hevesleniyor sana. Yavaş esme diyor, bu rüzgarı kesme serinletiyor beni. Beynimi zapt ediyor, uzaklaşamıyorum, hükmediyor acı. Gecemi mahvediyor, rüyalarım bana küfrediyor sanki. Amaların arkasına saklan, arada bir durup düşün bu nasıl hesaplan. Seni bana beni sana bağlar, uyumaya çalışılan bomboş yataklar. Girilen çıkmaz sokaklar, dar kaldırımlar ve gerçek yalanlar. Verilen onca söz, sil hadi gözlerini görmesin kıskananlar. Çok konuşamam ama susarım, gülüşüne doyamam dudaklarına susadım. Hiç alışamadım kendime kızarım, içip içip sensizlik kusarım. Yalan dolan giden kalan yok, arayan soran filan. Aman boş ver giden gider, kalsa da kaçacak her an. Mecnun da olsan Leyla sana yar olmaz. Yok olan hayaller tekrar var olmaz. Ne olacak olmasın hiçbir şey umrumda olmaz benim. Yansın sigaram dönsün başım hiç acım kalmaz. Yasak meyve gibi uzak Leyla'm bana of. Görenler diyor bana aman sonun eyvah. Kayan yıldızlara sordum zaman epey var dediler. Bu kaçıncı ah tanrım vav leyla. Yasak meyve gibi uzak Leyla'm bana of. Görenler diyor bana aman sonun eyvah. Solan leylaklara sordum zaman epey var dediler. Bu kaçıncı ah tanrım vav leyla.
Aa, kızım biraz ağır ol ve yanımda var ol. Benim kölem olur musun demeliydim pardon. Üzerimde paltom, içinde bir banknot. Bana ait olman için yeterli mi balkonlu bir ev? Arabası yatı katı gümüş bir panjur içinde yatak odasına giden her yol. Oh. Bizim gibi fakirlere yara bakma bana, katı katı seviyorum seni, kaybol. Seni neden istemedi canım? Bunu gidip ona buna değil bana gel sor. Çünkü senden önce benim acımıştı canım. Para bulamadım ve yeter s**erim dedim en son. Ayaklarının üzerinde duramadan bir ilişki yaşamak sana göre değil. Kabul et sus, kabul edemiyor bütün hepsini canım. Kazımıyor banklara ismini çakım.
Ben hep aynıyım ve kendimden ayrıyım. Zihnimin aydınlattığı yerlerden bugünlerime aynayım. İşinize geliyorsa anlayın. Bir gün dünya bir gün aydayım. Ütopyanıza dönmek için bulduğunuz gemileri aydayım.
Senin için kırmızı bir şarabım var. Al konuş
İçinde gerçeklik yatan şakalarla çek ve vur. Yasak meyve gibi uzak Leyla'm bana of. Görenler diyor bana aman sonun eyvah. Kayan yıldızlara sordum zaman hep var dediler. Bu kaçıncı ah tanrım vav veyla. Yasak meyve gibi uzak Leyla'm bana of. Görenler diyor bana aman sonun eyvah. Solan leylaklara sordum zaman epey var dediler. Bu kaçıncı ah tanrım vav veyla.